Allah'ını seveyim senin. Güvercin yakalama volumuz devam ediyordu arkadaşlar.
Mardinli.
Hasan. <laughs>
Arkadaşlar güvercin gene yakaladık. Bir tane cülük sakar yakaladık. Herkese iyi günler bu arada.
Ayağında ne yazıyor amca?
Sabah sıftağımızı attık ama sahibi çıktı.
Alışveriş yok.
<laughs>
Alışveriş yok bakın. Mardinli Hasan. Ünlü Hasan abi kuşu bakın. Görüyorsunuz.
Yakınlaştıralım bari. Şurada el sallıyoruz arkadaşlar.
Alo.
Uçağa bak ya.
Ha Ali.
Geç.
Aha bak sahibi aradı arkadaşlar.
<laughs>
Aliko Tatariko aradı. Atıyoruz şimdi. Ünlü Hasan
Dem baba.
Atacağım abi.
abinin kuşudur arkadaşlar.
Dem babayın oğlu abi.
Dem Dem babayın o Dem baba oğluymuş.
Oğlummuş. At da bana kadar bir fotoğraf videosunu çekeyim hele sana.
Dur. Gönderim gelir mi?
Dem babayın oğlu mu değil mi?
E, tamam.
Mazlum Tekin kardeşimiz.
Yerde tanıdım ha. Dem babayın oğlu.
Bayram kardeşimiz.
<laughs> Ne diyor?
Arko kardeşimiz. Küçük Cambaz kardeşimiz.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Sakarcılık Mahmut.
Daha sarı tüylerisin daha.
Bakın. Şş, bakın biz insanız. Mahmut Hasan abiye götür kuşu.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz.
Onunmuş. Çık hele Mazlum.
Ayağına kadar kuşu götürüyor bir de. Yakalıyor, ayağına kadar götürüyor.
Çık hele Mazlum bir Dur şimdi çık açık.
Daha sarı tüylerisin daha.
Mazlum çık. Bir.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Kısa bir video oldu ama olsun. Fırsat olmadı çekek.
Yok kısa olmasın. Arkadaşlar belki yarın bir gün yine çekiliş yaparız. O değerli kardeşlerimize kuşları gönderdik. Yarısı kargoyla gitti. Yarısı da gidecek.
Yarısı da gidecek, daha gitmedi arkadaşlar.
Çık hele. Mazlum bir çık hele şu dolaba geçsin.
Çapalı sana.
Mazlum Tekin kardeşimiz bir taklacı vermişti çekiliş için.
Hiç sevmem.
Erkut.
Buradan da ona teşekkür ediyorum. Mazlum Tekin kardeşim teşekkür ederim.
Şimdi kardeşim benim.
Eyvallah.
Çapalı sakal hiç sevmezdim.
Abi
<laughs>
Lan bir dolaplasana şunları.
Erko diyor ki benim kuşlarımı çektin hepsi kaçıyor. Doğru mu Erko?
Evet.
Sen de öyle diyorsun Bayram Bey.
Bana çevrele.
Onunkiler kaçmıyor.
Ben
Benimkiler zaten doğuştan gidiyorlar.
Doğuştan gidiyorlar. Sen kırk tane kuş vardı, on tane kalmıştı.
He.
Kaçırtmışsın kardeş. Ondan sonra lafını lafını yapıyorsun.
ben kimi çektiğinden beri on tane gitti Allah'ına, çekme ben kimi bir daha.
Çekme daha ne diyordun? Tamam çek, belki hepsi gitsin bir şey olmaz. Kuşçuluğu bırakırım diyordun.
oğlum zaten senin kuşların hepsinin kanadı kırık, topal mopal ne işi
Aynen.
Ee, değil mi? Topal kuşlar besliyor.
Aynen o yüzden gece gündüz diyorum ağzıma bir kuş uçurma.
<laughs>
Ne, ne uçurma?
<laughs>
Mazlum ne diyor sana Mazlum?
Sen de uçurma. Ananın yolunu çocuğu.
Küfür etme, küfür etme.
Fazla küfür etme.
Küfür etme.
Ben özü küfür ettim ben çakka kuşumuza parla çekiyor.
Evet o, öyledir Mazlum
Aptal.
Kuşları çaldırsınlar mı oğlum?
abi.
Ha, çalsınlar mı illa Erko?
Ha? Damda iki tane kuş var, onları da çalayaklar mı?
<laughs>
Çalarla çalar.
Aptal o aptallar.
İki tane mi? Ben kuş videoda saydım otuz beş kırk tane güvercinim var kardeş. Bak hepsini kaldırır ha.
Ne oldu?
Mazlum Tekin diyor ha bak. Boyuna posuna bakın.
Vallahi haklı.
Maşallah.
Kuşumuza parlak çekiyor. Demek ki Emoş, benim kuşları çeksek hep sürür o zaman.
Mazlum abi.
He. Mazlum Tekin'in de videosunu çekeceğiz bugün yarın.
Aynen.
Yok yemezler.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kuşları zotiklediği için videoya çektirmiyor.
Ben hayatta zotta işini sevmem.
<laughs>
Ben nedir ararım, vermiyorsan vermiyorum. Kralı da alamaz.
Allah'ını seveyim, çok tehlikeli konuştu.
Ne?
E o zaman tamam kardeş, videonu çektireceğim.
Ne?
Masa, o kadar cesaretliysen videonu çektireyim.
Biz öyle bir kuş için kendimize sövdürmeyiz. Bazı insanlar var kuşu tutuyor, ana avrat bacı sövüyorlar, gene kuşu zotta ediyorlar. Halka yaptırmışız namusundan değerliyse ara. Adam o, o yazıyı görüyor gene aramıyor. Demek ki bu devirde namustan değerli olmuş bir güvercin.
Oh yes.
Oo, Salo ne demek istersin Salo?
Çok güzel konuştu.
Tebrik et onu, tebrik et. Elini de uzat sen, tebrik et.
Tebrik ederim kardeş.
<laughs> Helal olsun.
Burası Adana.
Burası Adana, insanı ben Jahrana.
En güzeli tutacaksın. Ben nedir vermiyorum. Verirsen de hakkıyla veren. Baktın güzel bir insan öyle veren dost kazanaya. Sandalyen olaya her yerde.
Yok orada yanıldın kardeş.
Öyle öyle bir yerde.
Bu devirde kimseye kuş vermeyeceksin. Ara. Alo. Buyurun kardeş. Vallahi kuş vermiyorum kardeş. Niye kardeş? Zottacısınız kardeş.
Zotarsız kardeş.
Al. Bak görüyorsun bak.
Aa o sana verdi.
Şişko Fero var şurada.
E.
Onun dün kuşunu tutmuşlar. E vermiyorlar. Niye? Aramadılar. Vermiyorlar. Ne gerek var? Götü boklu bir kuştur lan. Bir kanattır. Ama zotta. Ama zotta. Ne gerek var ya?
Kardeş öyle değil değil. Adam şimdi yere atmış barakayı besliyor. Sen o adamı kuşunu tutup zotta mı ya? Adam zaten emekçi. Ama böyle yadırgacı, biliyorsun kuş aptalı tutan vermeyecek. O da seninkini tutsun vermesin.
Versin amına.
Vermesin.
<laughs>
Tutan vermeyecek.
Buradan Hasan abiye teşekkür ediyoruz.
Alo.
Onunla on üç on dört gün çalıştık. İyi bir adam. Cülünü yakaladık. Vermeyecektik. Yine verek bir şey olmaz. Sarı tüylü uçuyor. Olsun. Emektir.
Emek.
Eh, verin gitsin.
<laughs> Verin.
Her
De niye?
Niye?
yerde, her yerde bir sandalyen olarak gideceksin, oturacaksın.
Heh.
Giden büyükleri seni sayacak, sevecek.
Niye seviyor sayıyor? Ben sana söyleyeyim.
Kim? Niye?
Mafya yarışmasına girmişler
Yaklaşın, yaklaşın.
Korkudan, korkudan.
onlar orada.
Korkuyla alaka yok oğlum. Dosttur bu dost. Bak kuşun biter gidersin, iki yumurta alırsın. Çandını altına süersin cülüne.
He, yani bir gün diyecek ki he, ben mazlumu bokçu, ben onu kuşçu yaptım. Ne gerek var lan bokçular?
Niye? Nereden biliyor? Öyle insanlara takılmayacaksın işte.
O gün Aliko Tatarko Aliko Tatarko diyor ki e, ben düğünde ortaya çıkmayı biliyordum, işte sen çıkmayı biliyordun.
Biraz buraya yaklaş, yaklaşın buraya, ikinizi birden çekeyim.
Oğlum sen düğüne gidiyorsun, takla atıyorsun. Ben gidiyorum Allah Allah.
<laughs> Lan kuşla düğünün alakası var. Gelin kuş atışması yapın gelin.
Manyak işte.
İşte diyor ben taklacı gibi takla atıyorum.
Mazlum Tekin sana meydan okuyor. Bak diss atıyor sana Mazlum Tekin.
Ne satayım oğlum? Ben doğru, doğruları söylüyorum.
Vermeyeceğim.
Emekçi insanı kuşu verir kardeş.
Ha gel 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 gel. Bak
Emekçi,
Boş ver, boş ver.
şurada Bitlis var.
emekçi adamı kuşu verir. Adam cülük alıyor, yumurta sürüyor. Onu söküyor, terbiye ediyor.
Öyle adamı kuşu öyle. Ama adam tutuyor yadırgaya ver yansın uğraş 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 uğraş. Tut. Git kapıya zotu etmiş. Gözünle görüyor yani kuşun yıkıldığını. Ana avrat katıyor zotu ediyor. Sen de onun kuşunu tayan ön öleceksin. Ben de vermiyorum. Parayla da vermeyeceğim. Sen öyle adamlar parası da geçersiz.
Gel gel. Arkadaşlar
Ay parası yaşasız.
Öyle mi?
bir tane
Of. Bak Mazlum Tekin çok
Öyle adamlar parası da geçersiz.
dur.
delikanlıca konuştu kardeş.
Ben de konuşursun.
Sen sus. Yenildin.
Şimdi burada bir tane Bitlis var. Yani milletin kuşuna bakıyor. Neymiş? Ben bakayım. Bir tane iyi kuş var öyle kafası bu kadar yere götürüyor. Sen yalan atma lan. Sen hayatın yalan lan. Bak utanmıyor. Kuşçu değil bokçu.
El sallamasın. Meşhur oldun kardeş. <laughs>
on kişiden aşağı izlemezler.
Ha ha.
Şimdi yani.
Millet her şey kuş yapmış bu devirde. Her şey değil kuş. Her şey kuş, kuş değil. Her şey dostluk önemli, arkadaşlık önemli ama yerine göre adama göre.
Kuş değil, her şey kuş değil. Arkadaşlar görüyorsunuz tütüne düştük. Tütüne düştük arkadaşlar, tütüne düştük.
Yerine göre adama göre. Baba odur.
Tamam kardeş, o zaman e, sen milletin kuşunu saklamıyorsun, doğru mu?
Doğrudur, saklama. Ben nedir bilmiyorum.
Sen e, tam vermiyorsun değil mi kardeş? Videoya çekeceğiz bugün sana kardeş. O tutma kuşların hepsini böyle göstereceğim dedin ki bu bundan tutmuşum.
Hepsini de gösteririm. Tamam da tamam.
Tamam kardeş. Ha bak arkadaşlar gördünüz, şahitsiniz. Mazlum Tekin damına gidiyoruz bugün. Videoya çekeceğiz kuşlarını. Bakalım tutma kuşlarının hepsini saklayacak mı yoksa gösterecek mi? Diyecek mi bunlar benim?
Hepsini gösteririm.
Hepsini göstereceğim. Tamam kardeş.
E tamam kapat. Yeter.
Yo ben kapatmam kardeş. Videoyu hoşuma gitti. Bayro sen de konuş.
O da bokçu iki tane dönek getirmiş. Hele şurada bir tane.
Senin döneğin var mı?
Hele şurada. on tane çandırı vardı.
Ha.
Emoş videoya çekmiş diye bir iki tane kalmış.
Ha videoya çekince hemen kuşlarım öldü falan filan etmişsin kardeş.
Aynen.
Salonun, salonun benim gibi döneği var mı?
Dayın da bana dedi ki gel videoya çek abi dedin. Ee, güzel yorumlar atıyorlar falan.
Mazlum abi hiç ağzına öyle bir şey çıktı mı?
Ben videoya başlatmadan önce söylüyordum bunları kardeş.
Yok.
He.
Yok yok.
<laughs>
Oğlum sen videonu kaldırayım lan.
İşte
Bak.
Kaldır, izlemesinler zaten. Nazar, o nazarlı gözleri de yediriyorlar.
Öyle mi?
Aynen.
Herkes sizin gibi aptal mı oğlum? Adamlar diyor ki ne? Emeklerine sağlık, yüreklerine bu yaşta kuş besliyorlar. Siz aptallar. Milletin kuşunu tutun aşağı inin.
Bak adam
Çakallar.
Aynen.
adam bu, gördün mü lafını?
Ee, yavşak.
Ben söylemeden Mazlum Tekin kardeşim söyledi. Ağzına sağlık kardeşim.
Şimdi sana senin senin videonu izleyen adam senin kuşuna gözü mü oluyor?
Hakikaten hakkını veren Mazlum abi öyledir.
Ne besliyorsun lan sen?
Yo bazıları bazı.
Ne besliyorsun?
He?
Ne besliyorsun?
Ne besliyorsun?
Çandır beslemle besleyeceğim.
Çandırda kimin gözü? En kralı on milyon oğlum.
En, en kralı kırk milyon Mazlum abi.
En kralı on milyon dedi ve noktaya koydu.
O sıra bak en kralı on milyon. Gel sana on milyondan bir ton vereyim.
Ama da valla da Kur'an'ı e, gelin çandırların hepsini alırım.
He. Kur'an mı? He. He. Tamam.
Demeyeceğine ben buna ayırayım buna ayırayım.
Tamam ama ver lan on milyonu hepsini sana.
Tamam bekle vallahi alayım ama.
Seni mi bekleyeceğim?
Şimdi.
Yok.
Namussuz.
Şimdi. Öyle. Kaç tane kuş çandırım var kardeş?
Ama saysa bitmez.
<laughs> Aman abi.
O. Aç.
<laughs> Gaza geldi Salo.
Erko. Kaç tane vardı kardeş çandır?
<laughs>
Gidip bana.
Ver, ver, ver. Verme lan verme.
Oğlum isterim.
Oğlum çantanı iki yüz milyon eder mi lan?
<laughs> iki yüz milyon çıkarttı şovunu. Oo, Salo bugün zenginiz bakıyorum. Bunlara kuş mu alacaksın?
Sen niye on milyondan alayım salasını?
Hep tutma kuşların parası.
Para göster.
Ben de, oğlum orospuya para gösterir.
Tutmaları,
Sen orospu
Hadi.
salo tutmaları tutuyor tutuyor
musun? He.
Oo, Salo ne dedi sana?
satıyor.
Salo.
Para göster.
Mazlum abi göster.
Oğlum bize para bize paradan çok ne yok?
Göster. Demek ki en büyük orospu sen misin?
Çıkartın. Bak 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 arkadaşlar desteler.
Ha, ne demek?
Demek ki en büyük orospu sen misin?
Ve para
<laughs>
Ee, bak gösterdim.
orospuya gider.
Demek ki orospu sensin.
Abo bozdu.
Bana gelmişsin.
Tamam kapat, rezil olduk.
Yo rezil olmadınız kardeş, çok güzel gidiyordunuz. Dis atıyordunuz birbirinize. Atışmalar güzel oluyor.
Tamam herkes
Yere gittiniz lan.
Hep güvercin videosu çekiyordu, bu da atışma gibi videosu olsun, ne olur. Yanlış mı Mazlum kardeşim?
kuş yüzünden kavga çıktı
Doğru.
Videoyu
arkadaş.
Salo.
yayınlamama izin veriyor mu?
Ben izin verin ben.
Ama abi kapat şu lanet videoyu.
Ama Salo'ya bilemem.
Salo Bey izin veriyor mu videoyu yayınlamamıza?
Salo.
Şaş oldum tabii ki.
<laughs> Bayro izin veriyor mu kardeşim?
İzin veriyorum.
Veriyor.
Oğlum sen zaten insanlar da atla aşağı.
Mazlum abi izin verirse ben de veriyorum.
Oo.
Abim izin verirse ben de veririm.
Tamam, noktaya koyduk arkadaşlar. Herkese iyi günler. Böyle atışmaların devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip yorum atın, abone olmayı unutmayın. Evet, görüşürüz.